Ne?
Ultim hazır.
Ay yaşa.
Spike A'da düştü.
Bay bay.
Ne görecekler ki? Bir düşman kaldı. Korkma. Hayatın boşa gitmeyecek.
Ya zaten zenci ezberledim.
Spike bende. Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
C'de düşman var.
Senin yasını tutar.
Çok iyi köy bu arada.
Spike B'de düştü.
Benim aim o kadar güzel ki. Anlatamam.
O sıkıcı.
Yeter. Ultim hazır.
Spike yerleştirildi.
B'de biri var.
Sıradaki.
Bir düşman kaldı.
Acıdı mı? Ay, İyi ki ölmedim ya.
Hedef yerde.
Ultim hazır.
B'de düşman görüldü. Dıkşın dıkşın. B'de düşman görüldü.
Kamera devre dışı.
Bir düşman.
Görüş kısıtlanıyor. Ortada Spike düştü.
Düşman görüldü.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Bakın şimdi. Ay. İyi ki ölmedim ya. Duvar kuruldu.
Bir düşman kaldı.
Buldum seni.
Henüz göremesem de hazırlandıklarını hissedebiliyorum.
Görüş kısıtlanıyor.
Ciddi ciddi vurmuyorlar.
Yerde kal.
Gitti. Birer birer.
Ultim hazır. Çekilin yolumdan.
Üç. Bir düşman kaldı.
Dört.
A'da düşman var.
Sen ne yaptın ya?
Bir düşman kaldı.
Düşman yerde. Ay. İyi ki ölmedim ya.
Arkanızdayım. Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Dikkat! Yakar! Kalk yerine yat.
Spike B'de düştü.
Gözlere dikkat! Hop yukarı.
Bir düşman kaldı.
Tim hazır. Oh, mola. Hadi eyvallah.
Ortada düşman var.
Ah! Şifacıları gitti.
Bir düşman kaldı.
3'te 3.
Aa, kassanız alırdınız belki.
Gözlere dikkat.
Spike B'de düştü.
Baya baya öldü bu. Yakar. Gözlere dikkat.
Bir düşman kaldı.
Sen bir sodayım.
Spike A'da düştü.
Hop. Sen nereye?
Spike A'da.
Yakar.
Hele beni yakalamayı bir denesinler.
Reyna indi.
Bir düşman kaldı.
3'te 3.
Savunan başlangıcında düşman.
Hedef yerde.
Bir düşman kaldı.
Bitti gitti.
Spike lan Spike. Bizim takımı var ya yerim.
Ben kurayım.
Çok geç.
Dolduruyorum.
Yakaladım.
Dolduruyorum.
Git. Ultim hazır.
Dolduruyorum.
Gözlere dikkat.
Ayıp ettiniz, beni kaybettiniz.
Yakar. Öldün çek. Dikkat.
Geldiler, burada kuruyorlar, burada kuruyorlar.
Spike yerleştirildi.
Acil gel. Acil gel.
Niye sayda sokuyorsun kanka adamları? Cypher değil misin sen?
Ya babaannenizi yiyeyim ya.
Bir düşman kaldı.
Gözlere dikkat. Ha?
Ortada düşman görüldü. Birini vurdum.
Bir düşman kaldı.
Ta ta ta.
20 Kayo 120 şey.
Şifacıları gitti.
Kayo sağında 120 o da Phoenix. Orada orada git git pikle, canı yok da.
Hadi biraz hareket.
Görevin daha
Üstümde, hemen üstümde.
Bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan.
Hadi Phoenix.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Olay olan kaldı.
Dikkat.
Son 30 saniye.
Yakar.
Tek tabanca.
Helal.
Saldıranlar kazandı.
Size bir şey olmaz mı sandınız?
Emre alışırsın artık, yalan yok ye.
Bu bitti. Sıradaki.
Babaannemle tanışıp oynaşırsın. Artık kaç aldım?
Size ne lazım?
Evet.
Spike B'de düştü.
Ha, dur. Dur arkalayacağım şimdi, izle. İnşallah elim görsün odaklanmaz. Allah mermi bitti.
Lan bir gitti, Allah kahretsin.
Spike B'de düştü.
Kaç adam aldı orada? Bir. Keşke kör atsaydım. Çok mantıklı yani. Ömer.
Bir düşman kaldı.
İş kafada bitiyor.
Tabanca.
Hadi bakalım. Burada bir vuruş gelir mi? Allah Allah. Güzel oldu. Aslında öyle bir geçiş yapılabilir biliyor musun? Tam böyle ISO'nun şeyinden çıkarken onu katanayı açacağım böyle. Ya. Şu ISO'nun kaldı.
A'da düştü.
Oh.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Dikkatimi dağıtmayın.
Çanta yolda. Çanta yolda. Biri gitti.
Hele hele. Kaçar. Bak üstten gelecek. Gelmedi.
Spike ortada düştü.
Gelmez herhalde bu saatten.
Öldüm, gördün mü?
Gelir mi? Gelir mi? Gelir mi? Beyefendi.
Bakın şimdi.
İzle Vantipi.
Beyefendi o adam nerede? Bak ben bu durumda kaldırmam.
İzle geliyor.
Ali kaldır beni, Ali çabuk kaldır, Ali çabuk kaldır beni.
Yani oğlum ne yapacaksın ya? Allah Allah.
Kim daha güçlüymüş gör.
Bak gereksiz.
Av başladı.
Hadi biraz hareket.
Bir görüş kısıtlanıyor.
Ne pustu bu?
İzle izle izle, kör edeceğim.
Ölecek.
Ya oğlum niye buraya bakmadınız oğlum?
İnce dal biraz daha konuş.
Bir düşman kaldı.
Helal. Hadi sen yaparsın Reynam. Haydi.
Bir şey yaparsın abi.
Senin için bak attım. Senin için bak one tap de attım. Daha ne istiyorsun hadi.
Spike yerinde.
Görüş kısıtlanıyor.
Sus be adam. Ömer aldım. Al. Ya Omen. Orada orada.
Acıdı mı?
Bir tane şurada, bir tane şurada. Beni
Hızlı hızlı.
Spike yerleştirildi.
Bir hadi hadi hadi. Çekilin yoldan. Ben kaçar.
Ne?
Ben kaçar. Şok ver.
İçinden mermi geçti.
Bir düşman kaldı.
Hızlı hızlı. Düşman yerde.
Saldıranlar kazandı. Çok kolay.
Ya Burhan bu çocuklara çok gıcık oluyorum ya. Tamam kanka sensin. Sensin özel. Öldü bitti.
Biri düştü. Yoru yer. İyi deneme. Biri düştü.
Two lovers entwined, pass me by, and heaven knows I'm miserable now. I was looking for a job and